Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber fırsat coinlerini konuşmaya devam edeceğiz. Onun öncesinde sizlerle bugüne kadar çektiğimiz videolarda fırsat alımları videolarında nasıl karlar elde ettik, nasıl yükselişler elde ettik, bundan birazcık söz etmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada şunu da 5 Kasım yapabiliriz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şöyle bir tablo oluşturduğumuzda videonun tarihi ve geçen gün sayısı, yani 16 gün içerisinde yaptığımız karları burada belirttim ve bu tabloyu da devam ettirmeyi, sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışacağım. Aldığımız yerden ne kadar yükselişte? Bunlar tabii dünün fiyatları, dünün fiyatlanmaları. Fakat güncel fiyata göre şu anda neredeyiz? Maksimum nereye kadar çıktı karımız? Bunların hepsini sizlere gösterir şekilde bir tablo yaptım ve dün Telegram ve Twitter'da paylaştım arkadaşlar. Siz de videolardaki fırsat alımlarını takip ederek güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Umuyorum arkadaşlar. Mutlaka stoplu işlemlere giriyoruz arkadaşlar. Stoplu işleme girmeye müsait coinleri ben daha çok sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hadi analizlerimize başlayalım. Comp coin arkadaşlar. Comp'ta güzel bir tablo var önümüzde ve birçok coin'in yükselişlerini sürdürmesine rağmen henüz atağa kalkmamış bir coin. Ayrıca potansiyeli çok yüksek bir coin arkadaşlar. Bu bölgede Eylül, Ağustos, Eylül aylarında bile güzel hareketlenmelerde bulundu. Şu anda biraz daha ekümüle alanında, güç toplama alanında. Ayrıca baktığımızda arkadaşlar Comp Coin'de bir düşen trend var değil mi? Baktığımızda bu bölgede Mayıs ayının başından bu yana düşen bir trend var. Üçüncü tepkisini de burada almıştı arkadaşlar. Şöyle bakabiliriz. Üçüncü tepkiyi de buradan aldı. Dördüncü de artık kırabildik arkadaşlar. Ve düşen trendin kırılımıyla birlikte Comp Coin'de <clears throat> hareketimizin başlayacağını söyleyebiliriz. Şimdi bakıldığında arkadaşlar ben bu bölgede kırılım yapıldığında fark ettim fakat bunun bir retesti daima geliyor. Bu retest geldiğinde bizim için çok daha sağlıklı, kırdığımızı garantilediğimiz ve formasyonun aktif olduğu diyebildiğimiz nokta oluyor değil mi? Bu bölgede 349 dolar, 350 dolar bölgesi bizim için toplama alanı sayılabilir arkadaşlar. Bu bölgeden yine geri çekilmelerde bulunacak olabilir. İsterseniz bu şekilde bir retest gelme ihtimalini de göz önünde bulundurun. Bu sebeple örneğin uzun vade alım yaptıysanız bu bölgelere kadar geri çekilmesi normal olduğunu bilin ki tedirgin olmayın. Onun haricinde al sat yapanlar için bu bölge üzerinde işleme girim noktası diyebiliriz. Bu finansal tavsiye içermez arkadaşlar. <clears throat> Bu bölge işleme giriş bölgesi diyebiliriz. Fakat bakıldığında burada yine de kendimizi garantiye almak için destek bölgemizin hemen alt kısmına biz bir stop koymalıyız ki zararımızı minimuma indirebilelim arkadaşlar. Ve bu bölgede bakın retestten sonra bir geri çekilme daha, bir alım fırsatı daha olduğu için ben bu bölgede bir video çekmek, kompu da videomuza dahil etmek istedim. Bu bölgeden önünün açık olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında şurada daha önce takıldığı 414 dolar bölgesi var. Orayı da işaretleyelim. Burada da ufak bir takılma yaşayabilir arkadaşlar. Daha öncesinde de takılmalar yaşadığı için 415 dolar civarında bir takılma yaşayabilir. Fakat biz düşen trendi kırdığımızdan dolayı bu bölge henüz çok düşük fiyatlarda arkadaşlar. Buradan sırasıyla aşmamız gereken bölgeler 414, 449 ve sonrasında 469 bölgesini açtıktan ve üzerinde tutunabildikten sonra arkadaşlar önümüzde bizim ATH'a yönlenme hedefi var değil mi? Ayrıca bizim diğer dikkat etmemiz gereken konu sürekli aşamadığımız bu bölge. Burası çok kritik arkadaşlar. Bu bölgede sürekli bakın bir W değil artık üçledi bu bölgede. Buradan kurtulmayı başarırsak arkadaşlar 532 dolar bölgesi bizim için çok kritik. ATH seviyesinin yarı seviyesine gelmiş olacağız bir önceki ralliye göre ve bu bölgeden itibaren 553 doları yakaladıktan sonra arkadaşlar çok daha sert hareketlerin gelebileceğini söyleyebiliriz. Önceki ralliye göre çok daha hızlı hareketler gelebilir arkadaşlar. Bu Mart-Mayıs ayındaki ufak ralliden daha büyük bir ralliye girmemiz söz konusu olabilir. Bu sebeple baktığımızda zaten bu kuvvetli direnç bölgesine kadar bile bizim burada kar sağlayabileceğimiz %50'lik bir pay var. Bu payı almak önemli arkadaşlar. Benim için de sizler için de önemli. Bu yüzden Comp Coin'i de videomuza dahil ettim arkadaşlar. Güzel bir yorum geldi bugün. Onu paylaşmak istiyorum. Hocam siz paylaşır paylaşmaz coin harekete geçiyor. Bunun sebebi benim kırılımları takip ederek size kırılım olduğu anda ya da yükseliş momentumunun başladığı anda haber vermem arkadaşlar. Burada analizin ne kadar önemli olduğu, grafik yorumlamanın ne kadar önemli olduğu öne çıkıyor. Yani ben şunu demiyorum. Düşük seviyelerde alım yapılabilir, zaten artacak. Bunun bir zamanı var arkadaşlar. Bu %100 tutarlı değildir. Fakat gördüğümüz şu Excel tablomuzda da gördüğümüz gibi arkadaşlar, yani çift haneli karları elde ettik. Tabii ki burada geride kalanlar da oldu. Bu kadar coin arasında sepet yaparak buradaki düşüklüğü absorbe edebiliriz arkadaşlar. Örneğin bu bölge 22 Ekim videosunun bölgesi, dördünden de bakiyemizi 4'e bölüp buradan alım yapsaydık zaten ortalama olarak arkadaşlar %9.3'lük bir kar sağlayabilecektik, değil mi? Tekrar grafiğimize dönelim. Comp Coin'de durum bu şekilde. ATH zaten 910 dolar seviyesinde. ATH'ına geldikten sonra çok daha farklı konuları konuşacağız arkadaşlar. Hızlıca CoinMarketCap'teki Comp verilerine bakalım. Comp'ta durum nedir arkadaşlar? Şöyle bir dikkat çekmek istediğim nokta var. Düşük ve yüksek bandı var arkadaşlar. Bu bölgedeki düşük yüksek bandının küçük olması bizim için hayati önem taşıyor. Neden? Bu stop koymaya müsait, sert hareketler yapmayan bir coin demek anlamına geliyor. Bu 24 saatlik hareketinde maksimum yaptığı seviye ve minimum düştüğü seviye. Bu aralığın en düşük olduğu coin bizim için aslında güveni temsil eden bir coin olacaktır. Ve ayrıca sıralamaya ve piyasa değerine dikkat çekmek istiyorum. 2.1 milyar dolarlık bir bütçe değerinden bahsediyoruz. Bu bizim için çok güzel bir değer ve 71. sıradayız. Popülaritemiz hiç de fena değil arkadaşlar. Bu rekorlarını kırdıktan sonra şu anda düşük seviyelerde belki konuşulmuyor olabilir. Biz bu bölgelerde alım yapacağız ki konuşulduğu bölgeler, tepe bölgelerde kar satışları yapma ihtimalimiz, imkanımız olsun arkadaşlar. Ayrıca maksimum arzın 10 milyon adetle sınırlı olduğunu görebilirsiniz. 10 milyon adetin çok düşük bir sayı olduğunu maksimum arz için çok düşük bir sayı olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani maksimum Comp coin, üretilebilir Comp coin sayısı 10 milyon adet ve bunun 6 milyon adeti üretilmiş durumda arkadaşlar. Hemen sıralamada çevresinde neler var diye bakıyorum. Bakın yani Dash, Tufuel coinleri, CRV coin'i bile aşmış durumda Comp. Baktığımızda 2.1 milyar dolarla biz zaten %50'lik bir artışla 3 milyon, 3,5 milyon civarında 50'li sıralamaya, ilk 50'ye girme ihtimalimiz de mevcut Comp coin için durum bu şekilde. Ayrıca dolaşan arz yazan kısma tıkladığınızda burada sıralama yapar. Bakın 10 milyon adetlik coin arzı olan, daha doğrusu çok fazla coin yok. Bakın 10 milyondan az, yalnızca sanırım 6 tane coin var. Ondan sonra bunlardan sonra Comp geliyor. Bu bizim için önemli bir kriter olmalı. Ve diğer coin'imize geçiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi Ocean Coin. Evet. Diğer coin'imiz Ocean Coin arkadaşlar. Ocean Coin'de durum nedir? Şöyle bir bakalım. Bizim yine Nisan ayında güzel yükselişler yakaladığımız Ocean Coin'den birazcık söz edelim. Bu bölgede yaptığı rally'yi ufak rally olarak değerlendireceğimiz günler gelebilir arkadaşlar. Bunu bir FOMO olarak, kaçırma korkusu olarak algılamayın. Fakat bunu bir fırsata çevirme algısı olarak değerlendirmenizi daha doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakıldığında arkadaşlar Ocean Coin'de dikkatimi çeken nokta şu. Çok fazla dip bölgelerde değil. Evet. Bir düşen trend burada da çizmemiz gerekirse arkadaşlar şöyle bir düşen trend üzerinden az önce konuştuğumuz Comp Coin daha geride bu bölgelerde, değil mi? Ama burada Ocean Coin'in bir avantajı bizim için şu olacak arkadaşlar. Evet, yükseleni kırmış. Biraz geç haberimiz olmuş diye düşünebilirsiniz. Retest'i geçiyor. Bu bölgede kırılım yapıyor ve bakın buradaki W'yu da tamamlıyor. W'yu tamamladıktan sonra zaten yaptığı artışa bakın. Bu bölgede W tamamlandıktan sonra şöyle bir %40'lık bir artış yapıyor. Bakın sadece 3-4 mum içerisinde, yani bir gün içerisinde bile değil. Çok kısa bir süre içerisinde sert hareket yapıyor. Ve avantaj olan nokta şu: burada bir geri çekilme yaparak tekrar alım desteği üzerine oturuyor. Burası çok kritik bir şey arkadaşlar. Şöyle aslında alım bölgesi bizim için şöyle Şunu biraz daha sürüklememiz gerekecek. Çanak kulbun olduğu bölüme çekecek olursak 0.91,5 bölgesi bizim için alım bölgesi arkadaşlar. Tam da bu bölgede bir üst Fibonacci bölgesinde 0.93 seviyesinde tutunmuş durumda. Bu geri çekilmeyi bizim fırsata çevirmemiz lazım. %22'lik düşüşü herkesin sattığı alanda bizim bu bölgeden toplayarak Ocean'ı yukarılara, zirvelere taşıyabilmemiz gerekiyor ki önünün çok net bir şekilde açık olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle şuradaki büyük çanağı tamamlayana kadar, şöyle bir büyük çanak gelene kadar önünde bir direnç bölgesi, kuvvetli bir nokta yok arkadaşlar. Bakın bu bölge sonrasında sert iniş ve sert çıkışlar oluyor daima. Bakın bu bölgeye kadar sert bir yükseliş gelebilir. Sonrasında 1.55 direnç bölgesi bizim için biraz daha yavaşlama alanı olabilir. Zaten bu bölgeye kadar geldikten sonra tepeye çıkmış olacağız ve baktığımızda zaten yine %70'lik bir kar elde etmiş olacağız. Bu bölgeden sonra artık Ocean Coin'in ATH yapmasını konuşacağız arkadaşlar. Bu sebeple Ocean Coin'in potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Fakat uzun vade veya ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapmayacaksanız arkadaşlar mutlaka stopsuz işleme girmeyin. Stopla, daima stoplu bir şekilde ve hedef fiyatı belirleyerek, satacağınız hedef fiyatı belirleyerek OKO emirlerinizi mutlaka kurun arkadaşlar. OKO emri bizim için çok önemli. Binance'da bizim, yani bu yükselişlere aldanmadan her daim Bitcoin'in ters hareketlerine, bu bölgede olduğu gibi ters hareketlerini de göz ardı etmeden yatırımımıza sağlıklı bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Hem paramızı hem psikolojimizi kaybetmemek için arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir diğer coin'e geçiyorum. O da AAV coin arkadaşlar. AAV coin biraz daha hareketlenmeye başladı. Uzun bir düşüş döneminden sonra arkadaşlar şöyle bir düşen trend içerisine girdi. Ben bunu zaten yine Telegram ve Twitter'da fırsat alımı olarak paylaştım. Yine bu bölgede Mayıs ayı sonu itibariyle bir düşen trend söz konusu. Burada en son arkadaşlar şurada bir fake kırılımdan sonra tekrar içeri dahil olmuştu ve burada kırılımın gerçekleştiğini söyleyebiliriz artık. Bu kırılım gerçekleştikten sonra tam kırılım bölgesinde sizlerle paylaşmıştım. %6'lık bir yükseliş sonrası retest geldi. Bizim en sevdiğimiz sağlıklı yükselişin habercisi retest. Bu bölgede bakın zaten Bu bölgeye gelmeden bile yukarı yönlü hareketine başlamış durumda. Bu retest de bakın daha öncesinde burada bakın üzerinde kalamadığı için, retest'i aşamadığı için düşüşünü sürdürdü. Bu bölgede düşen trendi kırdığını test eder ve bu bölgeden tepki alırsa arkadaşlar yukarı doğru yönlenecek. Adacoin'de de bu tarz bir fırsat yakaladık. Fakat Adacoin buradaki gibi tekrar tutunamayıp aşağı düşen trendin içine girdi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden de bazen stop bizim için çok önemli bir konumu alıyor arkadaşlar. Ve buradan retestimizle birlikte ilk aşacağımız bölge 360 dolar seviyesi. 360 dolar seviyesinden sonra arkadaşlar tek bir bölge kalıyor. 419 Fibonacci değeri. Bunu da açtıktan sonra arkadaşlar asıl kritik kuvvetli direnç bölgemize geliyoruz. Burada dev bir W oluşturacak ve bizi uzaya uçuracak formasyonun aktif olduğu yer diyebiliriz. 442 doları biz bu bölgeden kırdığımız anda ve üzerinde tutunabildiğimiz anda arkadaşlar çok sert artışların görebileceğiz diye konuşabiliriz. Neden? Baktığımızda arkadaşlar bizim Temmuz sonu Ağustos'a doğru bir yükseliş oldu değil mi? Ufak çaplı Eylül'e doğru bir yükseliş oldu. O arada AAV'nin yaptığı harekete bakın. %111'lik bir artış söz konusu. Yani bu bölgede momentumunun ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor bize. Burada da bir %100'lük bir artış var. Aynı onun gibi. Şimdi de bir hareket zamanı diyebiliriz arkadaşlar. Bu bölgeden ATH seviyesine kadar baktığımızda zaten %100'lük bir artış daha söz konusu olabilir. Bakın bu bölgede bizim için ufak bir tepe olarak görünen bölgede %100'lük bir artış. Burası da belki bize bir müddet sonra ufak bir tepe olarak kalabilir. Çok güzel fırsatlarımız var arkadaşlar. Bunları değerlendirmeli ve panikle al sat yapmamalıyız arkadaşlar. Bu bizim için kritik bir önem taşıyor diyebiliriz. Ve diğer son olarak son fırsat coin'imize geçelim arkadaşlar. Celer Coin. Celer Coin'de şöyle baktığımızda biz ATH seviyemizi revize ettiğimizi görüyoruz. Çanak formasyonumuzdan sonra çanak hedefinin fazlasıyla geldiğini görüyoruz. Şimdi bizim için beklediğimiz hareket ne? Bundan bahsedelim. Aslında baktığımızda coin'e Sol coin'i andırıyor değil mi? Sol coin'de yine bir çanak formasyonu tamamlamıştık. Sonrasında bir dev yükseliş, bir geri çekilme yine devam etmişti. Acaba Comp Coin'de, Celer Coin'de Bu performansı sergileyebilir mi? Ben bu ölçüde momentumunun çok yüksek olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda bir düşen takoz formasyonu içerisine dahil oldu. Düşen takoz formasyonu yüksek ihtimalle ne yöne kırardı arkadaşlar? <clears throat> Yukarı yönlü, özür dilerim. Düşen takozlar çoğunlukla yukarı yönlü kırılım yapar. Zaten Google'a düşen takoz yazdığımızda arkadaşlar şöyle görsellere gelelim. Bakın, yükseliş sonrası bir düşen takoz içerisine girip sonrasında sert bir yükselişle hareketine devam etme olayı. Bunun da aktif olabilmesi için tabii ki bizim bu çanak, özür dilerim, takoz formasyonunu yukarı yönlü kırılımını sağlamamız lazım. Fakat ondan da ziyade kısa vadeli alsat yapanlar için de burada bir fırsat var. Bakın burada ufak çaplı bir düşen trend vardı ve bu sabah itibariyle bu trend kırıldı arkadaşlar. Bu düşen trendin kırılması artık bizim için takozun üst bölgesine bir ilerleyişi gösteriyor. Zaten buradan işleme girdiğimizde takozun üst bölgesine kadar bile işlemde dursak %30'a yakın bir kar konuşabiliriz arkadaşlar. Burada da bakın takozun destek bölgesinden alıp direnç bölgesine kadar bir baktığımızda aslında şöyle biraz daha aşağı indiriyorum. Şurada %39'luk bir kar söz konusu. Yine destek bölgesinden alıp direnç bölgesi beklenebilir. Bu yönden de alsat ile kar elde edilebilir. Fakat uzun vadeye de hitap ettiğini Celer Coin için net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir haftalık grafiğine de bakalım Celer Coin'in. Yani çok güzel bir potansiyel diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir çanak kulp formasyonu, bu dümdüz bir alan olarak kalmış fakat aslında yakından bakıldığında öyle değil, bir çanak kulp formasyonu sonrasında devasa bir momentumla yükseliş görebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple Celer Coin'i güzel değerlendirmemiz gerekecektir. Celer Coin'in de hızlıca CoinMarketCap verilerine bakalım. 10 milyar adet söz konusu. Evet, 10 milyar adet maksimum arzımız var arkadaşlar. Bu maksimum arzın olması bizim için önemli demiştik. Fakat birazcık fazla, zaten ona göre de dikkatinizi çekecektir. Fiyatta o kadar yüksek değil diğer baktığımız coinlerdeki gibi.
Baktığımızda Celer Coin'de arkadaşlar sıralamada popülerlik açısından da 83.000 kişi izleme listesine almış. Çok fazla popüler diyemeyiz. Potansiyeli yüksek fakat 128. sırada piyasa değeri açısından bu bölgede biraz daha aşağıda gelmiş olabilir gözünüze fakat potansiyelinin grafiksel açıdan analiz edildiğinde çok güzel şeyler gösterdiğini söyleyebiliriz. Onun haricinde bir %8'lik kadar bir bandı var. Hareket bandı 24 saat içerisinde fena değil, çok da yüksek sayılmaz arkadaşlar. Celer Coin'de de durum bu şekilde arkadaşlar. Finansal tavsiye içermez. Kendinize her zaman stop koymayı ve hedefte satış yapmayı benimser şekilde hareketler belirleyin arkadaşlar. Stratejiniz olmadan yola çıkarsanız tedirginlikler, anlık kararlarla çok daha fazla para kaybedebilirsiniz. Hele ki bu yükseliş sezonlarında para kaybederseniz düşüş sezonlarında çok daha büyük paralar kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eğitim videoları serisinden yararlanmak için eğitim butonuyla birlikte hem kanalımıza destek olup hem de videolardan yararlanabilirsiniz. Yine aynı şekilde teşekkür ve tam destek butonlarımızla da bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.